Değerli konuklarımız, Gavs-ül Azam Seyyid Abdülkadir Geylani'yi anma programımızda şimdi ümmetin arasındaki ihtilafın çözümü ve Ehli Beyt sevgisi, ümmetin arasındaki ihtilafın çözümü ve Ehli Beyt sevgisi konulu sohbetlerini vermek üzere ikinci Halife Hazreti Ömer'in torunu, Ülfet Vakfı kurucusu ve başkanı Şeyh Abdullah Taylan Hoca Efendimizin kürsüye teşriflerini arz ederim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar. Vessalatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve sahbihi'l athar ve ala cemi'il enbiya'i vel murselin ebrar. Bir gencimiz ağladı biraz önce, beni duygulandırdı. Allah ağlayan gençlerimizi çoğaltsın. Biz bu gözyaşlarına muhtacız. Bu gözyaşları olmaksızın semaya ses duyurmak çok zor. Estaizu billah ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku ve zkuru ni'metallahi aleykum İz kuntum a'dâen feellefe beyne kulubikum fe asbahtum bi ni'metihi ihvâna. Allah'ın ipine sımsıkı sarılınız. Sakın ha ayrılığa düşmeyiniz. Şu güzel nimeti hatırlayınız ki onun nimetiyle kardeş olmuştunuz. Evet, bugün kardeşler bir araya gelmiş, bir ümmet ruhuyla. Ancak bu telifin oluşabilmesi için, bu ülfetin oluşabilmesi için لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللّٰهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ.
Eğer yeryüzündeki bütün her şeyi harcasan, ama her şeyi harcasan, sen onların kalplerinin arasını uzlaştıramazsın. Onların kalplerini uzlaştıran Allah'tır. Demek ki kalplerin uzlaşması için gerekli mevatlar var, maddeler var. Oluşması gerekiyor. Yoksa Evs ve Hazreç kardeş olamayacaklardı. Değerli kardeşlerim, Seyyid Abdulkadir Geylani anlatımdan ve anlatılmasından o kadar zevk alınıyor ki ve o kadar zevk alındı ki onu anlatmak mümkün değil. Kardeşlerimiz birebir anlattılar, söylediler, aktardılar. Hocalarımız vesaire. Gerçekten çok farklı. En güzel farklılığı bizi bir araya getirmesidir. En güzel farklılığı bizi bir araya getirmesidir. Bakınız, levhaların köleliğini bırakalım. Levhalar bizim için isimdir. Ben Abdullah, siz Ömer, diğeri Hasan. Tarikatların isimleri de birbirlerini taarruf içindir, birbirlerini bilmek içindir. Aksi halde olmaz. O zaman ümmetin müptela olduğu dört tane büyük fitne var. El-fitenül arba'a. El-ula, birincisi El-Ravafıd. İkincisi El-Nevasıb. Üçüncüsü El-Vehhabiyyun. Üçü iyi bilinsin. Biri de bizden doğma. Son rakam, dördüncü rakam bizden doğma. Biz oluşturduk. Eğer biz son rakamı yenersek üç rakam boşa çıkar. Al-Ravafıd, Rafiziler dediğimiz, Türkiye'de Rafiziler dediğimiz Hazreti Ali'nin uluhiyetine kadar gulu yaptılar. İleri gittiler. Nevasıb ise Havaric adında Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı tehvin ve aynı zamanda onun ehl-i beytinden olan ezvacına ve sahabesine adavet. İkincisi, birincisi tamamen uluhiyete gidecek şekilde Ravafizler hareket ettiler. İkincisi sahabelere adavet, Efendimizin zevcelerine adavet ve nitekim doğan bir netice bugün ortada.
Şia'nın bu iki kısmı Ehl-i Sünnet vel Cemaa'ya karşı açmış olduğu bu bayrak, savaş bayrağı neticesinde bizim içerimizde körüklenen ve yine de Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı tehvin ve sahabesini tahkir eden ve evliyayı tahkir eden Vehhabiler çıktılar. Ve bu Ehl-i Sünne'den inbisak eden bir hareket. Ehl-i Sünne'den doğma bir hareket geldi. Hayır dedi. O beşerden bir beşerdir. Beşerun minel beşer. Leyse lehu mu'cize ve la şefa'a ve leyse lehu fadlun. Kâme bi vazifetihi ve mat. Onun için ne şefaat hakkı vardır, ne keramet hakkı vardır. Onun için sadece beşerden bir beşer misali geldi, vazifesini yaptı ve gitti. Ve bugün günümüzde Kubbe-i Hadra'nın yıkımına kadar bir plan ve projeyle karşı karşıyayız. Kubbe-i Hadra'nın buradaki ihya çok dikkate alınmalıdır. Değerli kardeşlerim, bu üçünü iyi bildik mi? Yani Ümmet-i Muhammed Mustafa'nın müptela olduğu, asırlarca kendisiyle baş başa olduğu üç büyük fitne. Dördüncüsü, ümmetin evinde olan, ailesinde olan, sokağında olan, şehrinde olan bir fitne. Ellâ ameliye bil ibadat ve taassubul amle. İbadette amelsizlik ve körü körüne ırkçılık, tutuculuk. İbadet hafife alındı. Fars Savaşı'nda, Sasani Savaşı'nda bir misvakın zafer nişanesi, zafer zeferi olarak, bir misvakın zafer sebebi olarak tarihe geçmesi, bugün sabah namazları yoktur. Cemaat namazları yoktur. Bizim İslami şiarlarımız tamamen basite alınmıştır. Ümmet bundan şuursuz bir şekildedir. Ella ameliye bil ibadet. İlim yok. İkincisi et-taassubul amya. Bu ırksal olabilir. Kürdü, Türk'ü, Arabi, Acemi. Veyahut mezhepsel olabilir. Veyahut tarikatsal olabilir. Bunlar birbirlerine tamamen bir taassup dairesinde men da'a ila asabiyetin feleyse minna ve men qatele ala asabiyetin feleyse minna ve men mate ala asabiyetin feleyse minna. Kim ırkçılığa davet ederse bizden değildir. Ve kim o uğurda dövüşür, savaşırsa bizden değildir. Ve kim o uğurda ölürse bizden değildir. İnnemel a'malu binniyat. Ve men kâne hicretu ilallahi ve rasulihi fe hicretu ilallahi ve rasulihi.
وَمَنْ كَانَ هِجْرَتُهُ لِلدُّنْيَا يُصِيبُهَا اَوْ اِمْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ اِلَى مَا هَاجَرَ اِلَيْهِ. O zaman bizim, bakınız, her kim muhakkak ki ameller niyetlere göredir. Her kim Allah ve Resulü amaçlı bir amel oluşturur, üzerine tesis kurarsa, adı tasavvuf mu olur, adı tarikat mı olur, adı cemaat mı olur, adı birliktelik mi olur, adı beraberlik mi olur? Bilsin ki onun gayesinde Allah ve Resulü vardır. Ama yok, bunun altında ya dünyadan bir çıkar veyahut farklı bir menfaat varsa bilsin ki onun niyeti oraya doğrudur. Bugün ümmetin kaybı burada. Onun için değerli kardeşlerim, bizler bu arada oluşun çok güzelliğini yaşamaktayız. Ama Kur'an'dan inbisak eden, Kur'an'dan almamız gereken şu üç ayetin değerlerine tabi olmamız gerekiyor. Önce ana başlık söylüyorum. Birincisi rahmet, yani davet amaçlı olanlar, hizmet amaçlı olanlar, tarikat amaçlı olanlar, ister Kadiri olsun, ister Nakşi olsun, ister vesaire tarikatlar olsun. Muhakkak onun daisi, onun musebbibi, onun başında olanı şu üç şeyi taşıması gerekiyor. Biri rahmet, ikincisi üsvet, üçüncüsü hikmet. Şu üçünü kendisinde bulundurması gerekiyor. Bir rahmet. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu değerini taşıması gerekiyor. Yani evrensel olması gerekiyor. Sınırlı olmaması gerekiyor. Cemaatiyle sınırlı değil, şehriyle sınırlı değil, ülkesiyle sınırlı değil. Evrensel. Men lem yehtem bi umurul mu'minne feleyse minhum. Kim müminlerin derdiyle dertlenmezse onlardan değildir. Sadece benimki varsa, benimki geçiyorsa yanlış yapıyordur. İkincisi üsvet. وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Muhakkak sizin için Hz. Muhammed Mustafa'da çok güzel örnekler vardır. Evet, ahlaki örneği kendisini taşıyordu, ailesini taşıyordu, sahabesini taşıyordu ve ümmetini taşıyordu o omuzlarında. Ailede örnekti, sokakta örnekti ve devlet yapısında örnekti. Böyle bir Resul. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ sonra üsveydi o, örnekti o. Evet, وَاِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Onu öyle tarif etmişti Hazreti Allah. Muhakkak ki sen en güzel bir ahlak üzeresin. Ve kendisi de öyle ifade ediyor. Kendisi de öyle ifade ediyor. İnnemâ bu'istu li'utemmime mekârimel ahlak. Muhakkak ki ben gönderildim, güzel ahlakı doğurayım. Evet, tasavvuf güzel ahlak mihenkidir. Tasavvuf güzel ahlak merkezleridir. Gencimizin gözyaşı döktüğü gibi, ağladığı gibi, Bilal ve Bilal gibilere. İşte o. Üçüncüsü hikmet sahibi olması gerekiyor. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen.
Bu. Davet metodunda bu olacak. Davet metodunda bu olacak hikmet. Yani ilim sahibi olacak. El hikmetu dalletul mu'min fe eynema vecedeha ehadeha. Mümin bunu arayacak, bulacak. İlmi arayacak, bulacak. Hikmet müminin kayıp malıdır. Ucuz değil öyle. Sıfatla biraz önce hocalarım bahsettiler. Allah kendilerinden razı olsun. Evet. Hem Ali Ramazan Dinç hocam, hem Profesör Doktor Fatih Ceylan hocam, çaresi bu. Çaresi bu. O kayıpların tekrar elde edilmesi için. O kayıpların tekrar elde edilmesi için çaresi bu. Onun için وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Eğer sen katı kalpli olursan, itibar vermezsen, ilimle, hikmetle olmazsan, güzel mev'izeyle olmazsan etrafında insanlar hepsi dağılırlar. Onun için değerli kardeşlerim, bu üçünü kayıp etmeme üzere elde etmek için çaba göstermeliyiz. Ama gel görelim ki sınfâni minen nâs İzâ salaha salahan nâs ve izâ feseda feseden nâs. Efendimiz buyuruyor aleyhissalatu vesselam. İnsanlardan iki sınıf. Onlar güzelleştiği zaman, iyileştiği zaman insanlar da iyi olur. Sokak da güzelleşir, huzur da gelir, her şey gelir. Ama onlar bozulduğu zaman insanlar da bozulur. Kimler? El-ulema vel-umara. Alimler ve emirler, yani idareciler. Alimler ve idareciler. Bunlar iyileştiği zaman, güzelleştiği zaman bütün insanlık iyileşir ve güzelleşir. Bunlar bozulduğu zaman, peki neden bugün bozulmuş? Çünkü balık baştan kokar diye bir atasözümüz var değil mi? Onun için değerli kardeşlerim, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam İnni tariku fikum es-sekaleyn kitaballah ve atrati. Ben sizlere iki şey terk ettim. Biri Allah'ın kitabı, bir diğeri de benim ehl-i beytimdir. Hatta Kitab Allah'ı tarif ediyor. Evet, kitabın memdudun mines-sema. Bir kitap ki vahiy ile semadan gelir. Diğeri de ifade ediyor. Ve atrati ya ehl-i beyti. Evet, ehl-i beyti. Ehl-i beyti bizim aramızda örnek olmalı. Ehl-i beyti bizim önümüzde olmalı. Bizim lokomotifimiz olmalı. Ehl-i beyt küfrü, şirki geçirdi, küfrü geçirdi, zulmü geçirdi. Üçüyle müptela olmuş bir ailedir. Evet, yeryüzünde övülünecek en üstün ailedir, en büyük ailedir. İbn-i Kesir öyle diyor.
İbn Kesir öyle diyor. Biz onları çok sayarız, çok severiz ve yeryüzünde onlardan daha nesip, daha övülecek bir aile yoktur. Ve yoktur da. Çünkü onlar nasla sabit olmuş bir ailedir. Onlar Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın övgüsüyle omuzlarında ve aynı zamanda kucağında yetişmiş bir ailedir. Biz bu aileyi başımıza koyuyoruz. Biz bu aileyi seviyoruz. Ama bu ailenin bize öncülüğü noktasındaki değerlerde de kendilerinden arzu ettiğimiz bizi kucaklamalarıdır. Rahmet duygusuyla, üsvet duygusuyla ve hikmet duygusuyla bu ümmete sahip çıkmalarıdır. Biz bunu istiyoruz. Kendilerinden bu da bunu istiyoruz. Onun için değerli kardeşlerim, bu iki sınıfı bozan iki şey var. Yani alimleriyle emirleri bozan iki şey. Biri zat-ı kutsiyet. Benden başka şeyh yok. Benim tarikatımdan daha güzeli yok. Benden başka güzeli bulmama noktasındaki hastalık. Zat-ı kutsiyet. Bu onu bozuyor. Ve da zat-ı idare. Benden daha idare edebilen yoktur. Başkası gelmesin, bu memleketi idare etmesin. Yıkılırsa yıkılsın, yanarsa yansın, gidiyorsa gitsin. İkincisi zat-ı maslahat. Zat-ı kutsiyet, zat-ı maslahat. Bir de çıkarcılık. Bireysel çıkar. Hep benim olsun. Bütün sofiler benim olsun. Bütün insanlar bana teslim olsunlar. Bütün herkes bana gelsin. Diğer meşayih yok. Efendiler, değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, değerli alimler, meşayihler. Bakınız, ehl-i sünne vel cemaaya mutabık olan her kim varsa Resulullah'ın gül bahçesindendir. Rengi sarı olabilir, rengi mavi olabilir, rengi kırmızı olabilir. Her ne olursa olsun, eğer o tarladaysa, ehl-i sünne ve cemaat tarlasındaysa Efendimizin aleyhissalatu vesselamın gül bahçesidir. Olur ki solmuş, olur ki kokmuyor. Evet, biz bu gül bahçesini takdir ediyoruz. Bu takdir ediyoruz. Onun için değerli kardeşlerim, gelin, gelin Ataullah İskenderiye'nin şu, aman ha, önce kendi nefsime söylüyorum, Allah şahittir. Önce kendi nefsime söylüyorum. Ataullah İskenderi biliyorsunuz, sahib-ül hikem-i ataiyedir. Çok değerli bir alimdir. Tasavvufta kaide koymuştur. Tacül Arus'un da sahibidir aynı zamanda. Men ittekaze ed-dünya bil ahire. Men ittekaze ed-dünya bil ahire. Keenne biyedihi mil'akatun yakutetun yagrifu biha'l azira. Çok tehlikeli ve çok da ağır bir söylem. Her kim ki dünya maslahatı için ahireti kullanıyorsa, dünyanın çıkarı için ahireti kullanıyorsa, bilsin ki elinde yakuttan bir kaşık var ama onunla affedersiniz pislik yiyor. Bunu söylüyor. Biz edebimizi bilmeliyiz. Ataullah İskenderi bize bunu söylüyor. Onun için gelin.
Tarihimize, ümmetimizi ahtapot gibi saran bu dört düşmandan kurtulabilmek için şu son maddeyi derhal devreye koyalım. Bir, biraz önce bir kardeşimiz tevbeye davet etti. Aslında en güzel tebliğdi. Tevbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz. Amellerimize başlayacağız. İzâ lem tukam devletu suğra, la tukam devletu ulva. Bireysel ıslah sağlanmadan toplumsal ıslah sağlanamaz. Bireysel ıslah sağlanmadan sen kendi bünyende kaim etmezsen Kur'an ve sünneti, başkasına tesirin olmaz. اَتَأَمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ. Sizler insanlara iyiliği emredersiniz de ama kendinizi unutuyorsunuz. Çocuğunuza haberiniz yok. Onun için davetçinin, şeyhin, meşayihin, tarikatın, bütün herkesin sorumluluk dairesinde olan şeydir bu. Önce kendini iyi taşıyacak. Onun için bizler Ataullah İskenderiye'nin bu bize tembihini bir ders, kulaklarımıza bir küpe, kalbimize bir soğuk mühür olarak yerleştirelim. Evet, son olarak diyorum ki men irteda bir ridain gayri melbusi ebih feseyetihi zamanun yetemennel mevte fih. Kim ata ecdadının tarihinin değerlerine sahip çıkmaz, yani Şeyh Abdülkadir Geylani'yi almaz, Şah-ı Nakşibendi'yi almaz ve diğer değerlere sahip çıkmaz, onların değerlerini basitserse, sarıklarını basitserse, cübbelerini basitserse, söylediklerini basitserse, tebliğlerini basitserse, öyle bir zaman gelecek ki ölüm isteyecek, ölüm eline geçmeyecek. Değerli kardeşlerim, bugün taklit ruhuyla, Batı taklitçiliğiyle bakınız bugün Orta Doğu nereye kaynadı. Çocuklarımıza gücü yetmiyor, gücümüz yetmiyor. Kızlarımıza gücümüz yetmiyor. Onun için ne olursunuz? Men irtada bi rida'in gayri melbusi ebih feseyetihi zamanun yetemennel mevte fih. Kim ata ecdadının tarihinin değerleri dışında başkalarını taklit ediyorsa, yani Batı'yı taklit ediyorsa, Avrupa'yı taklit ediyorsa, bütün şehirde sadece bir sarıklı görünüyorsa, o görünen sarıklı da acaba hangi cemaattan, hangi örgütten diyerek korkuluyorsa, sorarım, sorarım Fatih'in çocuklarına, sizin Fatih'e saygınız ne kadardır? Sorarım Salahaddin Eyyubi'nin çocuklarına, sizin Salahaddin Eyyubi'ye saygınız ne kadardır? Sorarım Akşemseddin'e, sorarım Molla Gorani'ye, sorarım Şeyh Abdülkadir Geylani'ye, sorarım Şah-ı Nakşibendi'ye saygınız ne kadardır? Onların giyim ve kuşamlarını hafife alan bir nesil, bir toplum. Onun için gelin kendimize gelelim. Evet, Nakşisiyle, tarikasıyla, Kadirisiyle, bütün Şazelisiyle bir arada olmalıyız. Kim bizi ayıracak? La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Bunun dışında bizim geçerli olan bir lafız yoktur. Evet, innemel mu'minune ihve. Müminler kardeştir.
فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Kendi kardeşlerinizin arasını bulunuz. وَاتَّقُوا اللّٰهِ. Allah'tan da korkunuz. Onun için birbirimize saygıyı, birbirimize muhabbeti sergileyelim. Biz teşekkürü sona bırakalım. ورحبوا بكم أساتذتي يا أهلا وسهلا بلادنا. بارك الله فيكم إن شاء الله. تشرفنا بكم وأرحب بشيخي الشيخ فاضل وأحترم وأقبل يديه. بارك الله فيكم. Ve Muhammed Uzun hocama teşekkür ediyorum. Karaman'a teşekkür ediyorum. Aslında teşekkür edilmesi gereken Karaman'dır. Eğer böyle bir camiayı bağrında saklıyor ve böyle bir camianın gerçekten oluşmasına zemin veriyorsa o kahramandır. Ve onları takdir ediyoruz, onları duamızda, avucumuzda, yüreğimizde götürüyoruz. Eğer suyu edep etmişse, eğer suyu edep etmişsem saygımı söylüyorum. Allah hepinizden razı olsun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. لروضة النبي صلى الله عليه وسلم ولروح ساداتنا الكرام. الفاتحة. والسلام عليكم.